Kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, kulluk kolay mıdır yoksa kulluk zor mudur diye bir soru sorsak, acaba cevabını ne olarak verirdik? Kulluk etmek, Allah'a kulluk ederek bir hayat yaşamak kolaydır mı derdik cevap olarak? Yoksa kulluk etmek, Allah'a kulluk ederek bir hayat sürmek, boyun eğmek, itaat etmek, sürekli ona kul olarak hayatı geçirmek zordur mu derdik? Şüphe yok ki, şüphe yok ki bu sorunun cevabı ne tas tamam kulluk kolaydır olurdu, ne de tas tamam kulluk zordur olurdu. Kulluk aslında kulluk etmek isteyen insanlar için, kulluk etmeyi sürekli gündeminde tutan insanlar için, sürekli Allah'a boyun eğerek, hayatında sadece onu Rab ve ilah kabul ederek, sürekli ona yakınlaşarak, sürekli onun söylediklerini, emirlerini ve yasaklarını gündemde tutarak kulluk etmeye çalışan insanlar için kulluk kolay. Ancak kulluk etmekle nefsine uymak arasında gel git yaşayan insanlar içinse kulluk zor olurdu. Cevabı bu şekilde verirdik. Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk etmek isteyen insan, Rabbine boyun eğdikçe ve yaklaştıkça Rabbi onun işlerini kolaylaştırmakta, Rabbi onun kulluğunu kolaylaştırmaktadır. Ancak insan tereddüt halinde olduğunda her zaman Rabbimin sınırlarını, her zaman Rabbimin emir ve yasaklarını gözeteceğim ama bazen de nefsime uyacağım, bazen de o gözetmeden çıkacağım, bazen o sınırları işgal edeceğim, ihlal edeceğim diye düşünecek olursa, yani kulluk yapma noktasında tereddütleri olursa, o zaman da Allah Subhanahu ve Teala onu kendi nefsiyle baş başa bırakacaktır. Dolayısıyla aslında kulluk, kulluk etmek isteyenler insanlar için kolaydır. Çünkü Rabbimiz o insanı ve o insanın kulluğunu kolaylaştırmaktadır. Ancak tereddütleri varsa insanın, yani hem Allah'a kulluk edeyim, hem onu razı edeyim ama bazen de istediğim gibi olayım, istediğim gibi yaşayayım, bazen arkadaşlarıma uyayım, bazen nefsime uyayım, bazen önderlere uyayım, bazen azgınlara uyayım derse, bu tereddüt içerisinde gelgit yaşayan bir insan için ise kulluk zor.
Allah Subhanahu ve Teala bize kitabında Firavun'un karısından bahsediyor. Tek başına Firavun'un sarayında iman etmiş bir kadından bahsediyor. Sadece bahsetmekle de kalmıyor değerli Müslümanlar. Onu bize örnek olarak anlatıyor. Ve yıllar geçmiş olmasına rağmen onun örnekliğini, onu örnek almamız gerektiğini bize söylüyor. Peki bir tane kadın, Firavun'un hem de kadın, Firavun'un hanımı olmasına rağmen nasıl örnek oluyor bize? Çünkü Allah'a kulluğu tercih etmiş. Gayrısını da bırakmış. O konuda da samimi davranmış. Allah'a Allah'a kulluk etmeyi tercih edip de samimi davranınca Allah Subhanahu ve Teala onu korumuş, muhafaza etmiş. Ondan bunu kabul etmiş ve yıllar geçmiş olmasına rağmen müminlere onu örnek olarak göstermiş. Ya da Firavun'un ahalisinden, hanedanından olan imanını gizleyen adam bize yıllar sonrasında kitabında bahsediyor Allah Subhanahu ve Teala. Ne için? Onda bizim için bir örneklik olduğundan dolayı. Bunun sebebi, bunun sebebi onların kulluk yolunu tercih etmeleri ve bu kulluk yolunu tercih ettikten sonra da Allah'ın yardımını görmelerinin neticesidir. Onun için kulluk zor mudur, kolay mıdır? Tekrar soracak olursak cevabı şu şekilde verebiliriz. Kulluk, kulluk etmek isteyen insanlar için kolaydır çünkü Allah kolaylaştırır. Ancak kulluk etme noktasında tereddüdü olan insanlar için bir oraya uyayım, bir buraya uyayım. Bir Rabbimi razı edeyim, bir başkalarını razı edeyim. Bir Rabbimin sözünü dinleyeyim, bir heva hevesimin ve nefsimin sözünü dinleyeyim. Bazen öyle, bazen öyle davranmak isteyen bizim gibi mütereddit insanlar için ise kulluk zordur. Ancak bu tereddütten çıkan her insan için kulluk kolaydır. Çünkü kulluk lezzet veren bir şeydir. Çünkü Allah'a yakınlaşmak lezzet veren bir şeydir. Çünkü Allah'a yakınlaşmanın neticesinde Allah Subhanahu ve Teala'nın bir yardımı vardır hem dünyada hem ahirette. Rabbimiz Teala bize kulların, A kalite kulların, hakiki müminlerin özelliklerini Tevbe suresinde anlatmakta ve bahsetmektedir. Rabbimiz Teala o müminlerin vasıflarını, özelliklerini bizlere şu şekilde izah etmektedir. O gerçek müminler ki onlar tevbe edenlerdir, taibundur. Onlar abidundur, ibadet edenlerdir, kulluk edenlerdir, boyun bükenlerdir. Boyunlarını Allah'a verenlerdir, teslim edenlerdir. Onlar elhamidundur, Allah'a hamd edenlerdir. Onlar es-saihundur, seyahat edenler. Müfessirlerimiz saihunun ne olduğu konusunda ihtilaf etmişler. Kimileri es-saihunu oruç tutanlar diye tefsir ederken kimi müfessirlerimiz de seyahat edenler. Ne için seyahat eden?
Allah'ın rızasına ulaştıracak ibadetler hususunda seyahat edenler, hac için seyahat edenler, umre için seyahat edenler, Allah yolunda cihada çıkmak için seyahat edenler, ilim talep etmek için rihlelere çıkan insanlar, seyahat edenler diye tefsir etmişlerdir. El muhim, seyahat edenler, yani Allah'ı razı etmek için yollara düşen insanlar. Bunlar gerçek müminlerdir. Er-râki'ûne sâcidûn, ruku edenlerdir o müminler. Secde edenlerdir o müminler. El-âmirûne bil ma'ruf, iyiliği emredendir o müminler. Ve'n-nâhûne anil münker, münkeri, kötülükleri yasaklayanlardır o müminler. Vel-hâfizûne li hudûdillâh, Allah'ın hudutlarını koruyanlardır. Allah'ın emir ve yasakları hususunda hassas olanlardır. Allah'ın emir ve yasakları hususunda hassas olanlardır. Allah'ın şeriatını muhafaza edenlerdir. Allah'ın hakkını, hatırını gözetenlerdir onlar. Ve beşşiril müminin. Böyle yapan müminler, o müminleri müjdele diyor Allah Subhanahu ve Teala. Rabbimiz Teala müminlerin özelliklerini sayarken tevbe edenler diye bahsediyor. Dikkat edin. Günah işlemeyen müminler A kalite müminler değil. Ya A kalite müminler, hakiki ve gerçek olan müminler, sağlam müminler, Müslümanlar, adam gibi adam olan Müslümanlar ve müminler tevbe edenlerdir diye bahsediyor Allah Subhanahu Teala. Yani hata eder. Yani yanlış yapar. Yani ayağa kayabilir, gaflete düşebilir, heva hevesine, nefsine uyabilir ama hemen akabinde Rabbini hatırlayıp tevbe eder. Ondan pişmanlık duyar. Ona bir daha dönmemek üzere and eder. Ona o günaha dönmemek için çabalar, pişmanlık duyar ve Rabbine istiğfarda bulunur. El-abidun, abittirler o müminler. Yani kuldurlar. Yani sadece Allah onlara hükmedebilir. Yani sadece Allah'ın hatırını gözetirler her yerde. Kul ve köledirler ama Allah'a. Onlar insanların kul ve kölesi değildirler. Onlar kendi hevalarının kul ve kölesi değildirler. Onlar bir kadının kulu ve kölesi değildirler. Onlar tağutların, azgın önderlerinin kulu ve kölesi değildirler. O müminler, o müminler Allah'ın kulu ve kölesidirler. Elhamidun. Onlar hamd ederler, şükrederler. Sadece ağızlarıyla elhamdülillah demek değildir elbette bu. Sadece ağzımızla elhamdülillah, şükür, bugün de karnımız doydu demek değil. Elhamidun, hamd edenler, şükredenlerdir o kullar. Yani nimeti Allah'tan aldığı zaman Allah'a teşekkür eder, şükreder, hamd eder. Sonra da o nimeti Allah'a isyan noktasında hiçbir yerde kullanmaz. Allah'ın emir ve yasaklarını, Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat ederek o nimetleri kullanırlar. Kazanmış olduğun paraya hamd edeceksin.
Rabbim elhamdülillah bunu bana nasip ettin diyeceksin. Sonra da o parayı caiz olan yerlerde kullanacaksın. Haramda kullanmayacaksın. Helalde kullanacaksın. Seni Allah'a yakınlaştıracak amellerde kullanacaksın. Es-saihun. Onlar seyahat edenlerdir. Allah'a yakınlaşmak için seyahat edenlerdir. Hacca gidenlerdir. Umreye gidenlerdir. Cihada çıkanlardır. İlim talebeliği için yollara vurulanlardır. Bir Müslümanın işini görmek için ya da müminlerin, Müslümanların iyiliği için, ümmetin işlerine çare olmak için yollara çıkıp yollara çıkanlar yolculuk edenlerdir, seyahat edenlerdir. Er-râki'ûne sâcidûn, ruku ve secde edenlerdir. Yani namazlarına dikkat edenlerdir. Yani namazlarına riayet edenlerdir. Bir ritüelden ibaret değildir onların namazları. Onların ibadetleri, onların rukuları ve secdeleri bir ritüelden ibaret değildir. Hemen alelacele abdest alalım, hemen namazımızı hızlıca kılalım. Çoğu zaman da, çoğu zaman da vakit darlığından ya da boş işlerle meşgul olmaktan dolayı sadece farzını eda edip hızlıca alelacele kılıp terk edilen bir ibadet değildir onların yaptığı şey. Er-râki'ûne sâcidûn, ruku edenlerdir, secde edenlerdir. Ancak dört dörtlük yapanlardır bu işleri. El-âmirûne bil ma'ruf, iyiliği emredenlerdir. Yani Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu, peygamberin emretmiş olduğu ne iyilik varsa insanlara, etraflarına, akrabalarına, eş dostlarına, komşularına o iyilikten bahsederler. O iyiliği emrederler. İyiliği emretmek aslında kolaydır. وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ, münkeri de yasaklarlar, münkerden de alıkoymaya çalışırlar onlar. Bu da bizim en büyük problemlerimizden bir tanesidir. İyiliği birbirimize emredip sakıncalı şeylerden birbirimizi sakındırmamamız bizim en büyük problemlerimizdendir. Çünkü aramız açılmıyor iyilikleri emrettiğimiz zaman. Ama ama münkerden sakındırdığımızda aramız açılıyor. Kardeş güzel ticaret yapalım dediğimizde aramız açılmıyor. Ama ya bak senin bu yaptığın ticaret sıkıntılı, bunu bir daha yapma dediğinde aramız açılıyor. Kardeş güzel ahlaklı olalım dediğimizde aramız açılmıyor. Kardeş namazımızı güzel kılalım dediğimizde aramız açılmıyor. Ama bir münker varsa ya bak senin bu yaptığın şey gıybet, yapma dediğinde aramız açılıyor, bozuluyoruz. Ya da bak sen şu anda sözlerin içerisine yalan karıştırdın dediğimizde ya da sen her duyduğunu bak söylüyorsun yapma bunu dediğimizde aramız açılıyor. Çünkü emri bil maruf kolay ve nahun anil münker, münkerden alıkoymak, alıkoyanlardan olmak ise zordur. Bu da bize ağır geldiğinden birbirimizle aramız açılmasın diye çoğu kere bunu terk ediyoruz. Vel hafizune li hududillah. Allah'ın sınırlarına, hudutlarına Muhafızlık ederler. Allah'ın şeriatını korurlar. Allah'ın emirlerini ve yasaklarını korurlar. Hayatın her alanında. Düğünlerinde korurlar. Ticaretlerinde korurlar. Çocuklarının eğitimi hususunda Allah'ın hudutlarını korurlar. Kendi işleri hususunda, kadınları hususunda Allah'ın hudutlarını ve sınırlarını korur ve gözetirler. Allah ve Peygamber bir şey yasakladıysa ona riayet ederler. Allah ve Resulünün çizdiği çerçevenin içerisinde, o sınırların, o hudutların içerisinde kalırlar onlar. O gerçek müminler. Ancak bazen öyle bazen öyle davranırlarsa bu imanda kemal değildir işte. Bu hakiki müminlik değildir. Rabbimiz bize gerçek müminlerin özelliklerini anlattıktan sonra ayetin sonunda ve beşşiril müminin, müminleri müjdele diye buyurmaktadır. Müfessirlerimizin birçoğu bu ayeti kerimede müminlerin cennetle müjdelenmeleri gerektiğini söylemişlerdir. Ama bazı müfessirlerimiz de şunu ifade etmiştir. Müminleri müjdele. Ne ile? Allah Azze ve Celle orayı kapalı bıraktı. Allah Azze ve Celle demedi, şununla müjdele demedi. Cennetle müjdele demedi. Allah'ın rızasıyla müjdele demedi. Allah'tan bir hoşnutlukla müjdele demedi. Ya ne dedi Rabbimiz? Ve beşşiril müminin, müminleri müjdele. Yani iyi olabilecek her hususla müminleri müjdele. Önü açık. Bazı müfessirlerimiz buna dayanarak şunu ifade etmişlerdir. Müminleri müjdele, hem dünyadaki mükafatlar için müminleri müjdele, hem de ahiretteki mükafatlar için müminleri müjdele. Bunlar hakiki müminlerin sıfatlarıdır. Bunlar hakiki müminlerin özellikleridir. Kim bunları elde ederse onlar müjdeyi hak etmişlerdir. Onlar dünyada da müjdeyi hak etmişlerdir, ahirette de müjdeyi hak etmişlerdir. Dikkat ederseniz Rabbimiz Azze ve Celle razı olunan gerçek müminlerin özelliklerini sayarken sadece Allah'la bağı güçlü olan özelliklerden, Allah'la bağının güçlü olmasından bahsetmemektedir. Ayeti kerimelerde kişinin hem Allah'la hem de toplumla olan bir takım özelliklerine vurgu yapılmıştır. Rükû etmek, secde etmek, hamd etmek, abid olmak, tevbe etmek kişinin kulla arasın, Allah'la arasındaki hukuklardandır, özelliklerdendir. Ancak emri bil maruf ve nehy anil münker yapmak insanlar arası bir özelliktir. İnsanların birbirlerine yapmaları gereken, bundan dolayı üzerlerinde bulundurulması gereken bir vasıftır. Dolayısıyla Rabbimiz aslında bize gerçek kulların, hakiki müminlerin özelliklerini sayarken ruhban gibi eve ya da mescide ya da bir yerlere kapanıp bir yerlere kapanıp sadece Rabbini razı etmek için çalışanlar olarak anlatmamıştır. Rabbi, Rabbini razı etmek için çalıştığı kadar insanlar arasında da o Kendisinde bulunması gereken özellikleri taşıyıp Rabbini razı etmesi gerekir. Dolayısıyla Rabbimiz bize hakiki müminlerin vasıflarını ve özelliklerini burada zikretmiştir. Bu özelliklere vakıf olmak, bu özelliklere ulaşmak, bu özellikleri insanın üzerinde taşıması hem dünyada hem de ahirette o kulun iyi kullardan, o kulun hakiki mümin ve Müslümanlardan olduğunun bir göstergesidir. Ve dünyada ve ahirette karşılığını alacağının bir göstergesidir. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle buyurmaktadır. Kim bu dokuz şey üzere ölürse, buradaki sayılan bu dokuz vasıf üzere ölürse o Allah yolundadır demiştir. Dolayısıyla Rabbimiz Teala bize müminlerin özelliklerini anlatmış ve bizleri müjdelemiştir. Rabbimiz bizi bu kullarından eylesin. Rabbimiz tevbe eden, abid olan, Allah yolunda seyahate çıkan, Allah yolunda emri bil maruf nehyanil münker yapan, Rabbine hamd eden, Rabbine hamd eden kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle'nin sınırlarını koruyan, onun şeriatı çiğnendiğinde rahatsız olan, bunun için çalışan ve çabalayan kullarından eylesin.